Her saniye azalan bir ömrün aksine her nefeste artan bir imana sahip olmak ve
Hayatın Ekranı on dört T V'de bizi izleyebilirsiniz.
Sevgili Onlar T V izleyicilerimiz, lütfen bizi izlemeye devam edin.
Herkese merhaba, ben Selman Karakurt. Bulunduğumuz yerden, Iğdır'dan herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah'ın selamı, mağfireti, hidayeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli izleyenlerimiz, vatanımızdayız ve Iğdır'daki çekimlerimize devam ediyoruz. Yanımızda çok değerli, kıymetli bir şairimiz var. Şiirleri konuşacağız. Kendisine öncelikle bir selam verip merhaba diyelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam üstadım.
Değerli kardeşim, nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim üstadım. Siz nasılsınız? İyisiniz. Hoş geldiniz memleketimize.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ben kısaca isterseniz bir kendimi tanıtayım.
Tabii ki izleyicilerimiz bir bilsin bakalım.
Ben Erdal Aydemir, e, Kerbelai Erdal Aydemir, Ehlibeyt şairiyim. Iğdır'da doğdum, burada büyüdüm. Ee, kısaca ticaretle uğraşıyorum. Şiir yazıyorum Ehl-i Beyt Aleyhisselam'a.
Kaç yıldır Erdal kardeşim şiir yazıyorsunuz?
Çocukluğumdan beri meraklıyım. Ee, işin mekteplisi olmadığımız için, e, alaylı olduğumuz için önce dikkat çekmedik.
Alaylısınız.
Daha sonra Allah razı olsun Almanya'da e, Ehlibeyt Meddahı Ali Karadağ dostumuz var. Abim var benim. O bir gün bana söyledi. Dedi ki bizim böyle bir e, Ehlibeyt Şair ve Meddahlar diye grubumuz var. E, sen de maşallah yazıyorsun ama hece, ölçü, bu ayarlar falan bilmediğin için biz biz bunları sine olarak okuyamıyoruz.
Nasıl çözdünüz bunları?
Allah razı olsun e, Velayet Ayten Üstadımız var. Gruba girdikten sonra görüntülü aradı. Bir yarım saat onunla ders aldık. Allah ruhunu şad etsin. Kanal on dörtte e, Yaşar Topkaya Üstadımız vardı. Merhum Kerbelai Yaşar Topkaya Üstadımız.
Allah rahmet eylesin.
Bir yirmi dakikada ondan ders aldım.
Evet.
Daha sonra bir şiir yazıp yolladım işte e, gruba. Önce inanmadılar. E, dediler sen bu işi biliyorsun falan filan. Ben de dedim ki ya geçmişimiz hepimizin sosyal medyada zaten. Girip bakabilirsiniz. Ben e, Allah razı olsun Ali Karadağ, Hacı Ali Karadağ Üstad sizin yanınıza getirdi. Ve gerçekten bilmiyorum dedim. Ben okul okumamışım fazla. Ben ortaokul mezunuyum. O zaman imkansızlıklardan dolayı fazla okuyamadık. Ülkenin de hali de belliydi geçmişte. Bir yarım saat ders aldık onlardan. Tabii her şey ilk önce Allah'ın izni, daha sonra Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın lütfuyla kalemimiz çalıştı, yazdık. Bugün burada karşınızdayız inşallah.
Allah muvaffak etsin. Şimdi Erdal kardeşim, o yarım saatlik ders aldım diyorsunuz ya, şi- şiir üzerine neler öğrettiler size?
Ee, heceyi, ölçüyü, kafiyeyi, E, görüntülü görüştük Velayet Üstad'la. İnşallah programı da izler.
İnşallah.
Ee, bu yedi sekiz sene falan evvel oluyor işte. Bana ölçüyü, kafiyeyi, redifi falan anlattı işte böyle böyle olması lazım.
Şu anda on, o bilgiler cebinizde kullanıyor musunuz yani?
Aynen, aynen tabii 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 tabii.
Kesinlikle uyuyorsunuz onlara.
Şükürler olsun canım. O günden sonra hiç e, hecesiz, ölçüsüz, kafiyesiz, redifsiz, ayaksız hiçbir şiirimiz olmadı şükürler olsun. Bine yakın şiirimiz var.
Maşallah.
Belki daha fazladır bilmiyorum yani sayı adet olarak bilmiyorum. Yani yazmayı çocukluğumdan beri seviyorum. Ama e, yaşım elli üç.
Yaş kaç bu arada? elli. Peki bu şiir yazma olgusu ne zaman başladı? Ne zaman fark ettiniz?
Şimdi yazma, yazmaya hevesim çocukluktan beri var. Ee, mahallemizde o zaman bir e, abi ablamız vardı.
Ne sebep oldu?
Ee, anne babaları evlenmelerine izin vermedikleri için oğlan tarafı biraz fakirdi. Ee, kızı alıp kaçmıştı. Daha sonra e, kan, o zamanlar sekiz on yaşında falandım herhalde.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
Elinden aldılar bunun. Yani olay o kadar acayip oldu ki yani Türk filmlerine senaryo olacak şekilde geldi. Ben de onu bir sekiz dokuz sayfalık bir e, üşenmeden bir sekiz dokuz sayfa onu yazıp yani ilk yani sekiz dokuz yaşında sekiz dokuz sayfalık bir kitap yazmış gibi oldum işte.
Üşenmediniz yani. Maşallah.
Daha sonra e, ülkenin geçmişinde de fakirlik çoktu. Memleketimizde de fakirlik çoktu. İmkanımız yoktu. Yani e, anlatsak uzun sürer de bir gün e, babam bir kısa dipnot olarak anlatayım.
Kısa kısa anlatın lütfen.
Yazmayı çok seviyorum. E, dolma kalemler yeni çıkmış. Hiç kimse de yok. Zengin çocuklarında var. Bizim idaremiz yok, bizde yok işte.
Evet.
Ee, babam Irak'ta çalışmaya gitmiş kamyonla. Her ay bize para gönderiyor. Ondan annem evin geçimini sağlıyor. Beş erkek kardeşiz. Hepimiz okuyoruz. Ee, kış işte bankaya gittik. Para gelmiş mi gelmemiş mi diye. Annem e, bayan memurla paranın gelip gelmediğini konuşuyor. Benim de gözüm bayan memurun el önündeki o e, dolma kaleme benzeyen tükenmezler vardı bir ara çıkmışlar.
Dolma kat. Evet.
Aynı dolma kalem gibi yazıyordu. Ona bakıyorum.
Allah.
Abla bana dedi ki, nereye bakıyorsun sen? Dedim vallahi önünüzdeki kaleme bakıyorum. Sana hediye edeyim mi onu dedi. O gün o tükenmez kalem yani o bana verdiği o kalem sanki bana dünyanın tapusunu vermiş gibi oldu. Abla dedim, he, he işte ah fakirliği.
Ah, ah fakirlik.
Abla dedim biraz da kağıt verebilir misiniz? Not kağıtları vardı, e, beyaz kağıtlar vardı. Biraz da ondan verebilir misin dedim abla. Al dedi, ne kadar istiyorsan al. Bana yarım topa yakında kağıt verdi.
Maşallah.
Ben kitaplarımın, defterlerimin arka sayfalarına yazardım. O boşluk beyaz olan yerler var ya, oralara yazardım.
Evet.
İmkan, ama Allah'a çok şükür zaman geldi işte her şeyin ilacı, her şey düzeldi, her şey değişti. Öyle öyle o zamanlar yazmaya başladım. Ama dediğim gibi imkansızlıklardan bir de hayat şartlarından dolayı fazla ilerletemedim. Okul da okumamıştım zaten.
Şimdi Erdal kardeşim bir soluklanın, bir çayınızı bir yudum alın.
Evet, bir yudum alalım istersen. Evet.
Ee, şimdi kamyon dediniz de e, babam kamyon şoförü.
Evet.
Sizin de bir hikayemiz var. Yani doksan beş otuz yıl mı oluyor?
Evet, evet. Tam otuz yıl oluyor, evet.
otuz yıl sonra tekrar tesadüfü karşılaştık.
Evet, tesadüfü karşılaştık bugün.
Ee, Ehl-i Beyt Derneği'nde karşılaştık. Hikayeyi biliyoruz. Cenab-ı Allah burada karşılaştırdı bizi tekrar.
Evet, evet gerçekten de.
Allah muvaffak etsin diyorum kardeşim. Bizleri böyle ezberinde şu anda şiirin var mı ya da telefonunuzda? Ne okumak istiyorsunuz?
Telefondan okuyayım istersen.
Buyurun.
Şiirin sayısı çok olunca ezberlemek biraz...
Buyurun bir tane seçin.
Mektebimizin e, güzide alimlerinden Cevat Gök var biliyorsunuz. Bir gün baktım sayfasında Yezid'le biz kavgalıyız diye bir not yazmış. Ben de oradan ilham aldım. E, şiire döktüm, bir şiir yazdım o şekil. Onunla başlayalım isterseniz.
Buyurun, buyurun. İzleyicilerimiz
Bismillahirrahmanirrahim. Sanmayın ki Kerbela'dan Yezid'le biz aralıyız. Ezelden kalü beladan Yezid'le biz kavgalıyız. Ezelden kalü beladan Yezid'le biz kavgalıyız. Dökülse de alkanımız, heba olsa bu canımız, Elesti'den ikrarımız, Yezid'le biz kavgalıyız. Sakife'den Kerbela'ya, kan katandır ol sahraya, söz verdik gözü elaya, Yezid'le biz kavgalıyız. Kapımıza ateş veren, mismar olup sine delen, gülümüzü haksız deren, Yezid'le biz kavgalıyız. Din taşını attı diye, dine bidat kattı diye, kör iblise sattı diye, Yezid'le biz kavgalıyız. İçki içip namaz kılan, gülistanı edip talan, kötülüğün adı olan, Yezid'le biz kavgalıyız. Kıydığı ceddi peygamber, kokuyor ol miski amber, olmuşuz onlara kamber, Yezid'le biz kavgalıyız. Batılı hak saydı diye, ağamıza kıydı diye, bizi yetim koydu diye, Yezid'le biz kavgalıyız. Kalem olan kol da biziz, yetmiş iki dal da biziz, tebliğ ehli yol da biziz, Yezid'le biz kavgalıyız. Ağarmış bak saçlarımız, gözyaşı dolu kabımız, direniştir fıtratımız, Yezid'le biz kavgalıyız. De Aliyen veliyullah ve Aliyen hüccetullah, şahit olsun yüce Allah, Yezid'le biz kavgalıyız. Her çağın Yezid'iyle benzeriz karga ve güle, getirmeyin beni dile, Yezid'le biz kavgalıyız.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Çalbaya Erdal kardeş, bu şiir size mi ait?
Evet, şahsıma ait.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Allah yüreğinize, kaleminize kuvvet versin diyorum.
Allah sizden razı olsun. Allah sizden.
Şimdi Erdal kardeşim, biz Ehl-i Beyt yarenleriyiz.
Evet.
Ehl-i Beyt'i seven insanlarız.
Size bu e, şair düşüncenizde Ehl-i Beyt nedir desek nasıl açıklarsın izleyicilerimize? Neler anlatmak istersin?
Ehl-i Beyt Aleyhisselam, Ehl-i Beyt Aleyhisselam kelimelerle aslında bizim bu e, aciz dilimizle anlatılacak veya kitaplara, sayfalara sığacak bir olgu, bir durum değil ama biz gene kendi kararınca, yani karınca kararın biz kendi içimizden gelenleri size söyleyelim.
Buyurun.
Ehl-i Beyt Aleyhisselam Allah'ın yolunun doğru ışığı. Ehl-i Beyt Aleyhisselam Yüce Rabbimizin bizleri kendisini tanıyabilmemiz için gönderdiği gerçek yol, gerçek, gerçek bir yol. Çünkü e, bir ara bir kısa bir yazı yazmıştım. Kişinin e, Allah'ı tanıyabilmesi için bilirsin önce kendisini, sonra yolunu, sonra Allah'ı tanıması daha güzel olur diye, daha doğru olur diye. E, Ehl-i Beyt Aleyhisselam bize Allah'a götüren yol, gerçek yol. Yani bir sat komandosu, uzatmayayım aslında biraz kısa kısa geçeyim.
Yok, buyurun, buyurun anlat.
Bir sat komandosu suyun altında e, yirmi üç dakika kalıyor. E, Guinness Rekorlar kitabına giriyor. Adam suyun altından çıktıktan sonra tabii kameralar bir sürü şey. E, soruyorlar işte, diyor ki üç dakika daha durabilirdim. Kendi rekorumu egale ettim. Herkes şaşırıyor. Şimdi sen ben üç dakika suyun altında kalsak belki akciğerimiz patlar.
Evet.
Belki beynimize oksijen gitmez, hasta oluruz. Bu adam ne yapmış? Kendisini tanımış. Kulak zarıyla akciğer arasındaki mesafede oksijeni, aldığı oksijeni gezdirip akciğerin içine indirip karbondioksit etmeden, karbondioksite çevirmeden o e, aldığı havayla yirmi üç dakika e, ve dediğine göre üç dakika daha durabilirmiş. yirmi üç dakikası yani Guinness Rekorlar kitabının kayıtlarına geçen. üç dakika daha durabilirdim diyor.
Niye durmuyor?
Ke- kendi rekorumu egale etmek için çıktım diyor. Yani bu rekor zaten kırıldı.
Evet.
on sekiz on yedi dakika durabilenler var. Ben yirmi üç dakikayla bu rekoru kırdım. üç dakika daha durabilirdim. Kendi rekorumu egale etmek için çıktım diyor. Bu kişi kendisini tanımış. Şimdi e, yirmi üç dakika suyun altında duran bir kişiyle üç dakika duran bir kişinin tanıdığı ve algıladığı mevzu aynı olabilir mi? Olamaz. Demek ki ne kişi önce kendisini tanıyacak. Kişi önce kendisini tanıyacak. Allah'ın verdiği bu.
Allah sizi var etsin.
Bunu tanıyacak. Daha sonra onu Allah'a götüren yolu tanıyacak. Bu kim? Ehl-i Beyt Aleyhisselam. Daha sonra Allah'ı tanıyacak. O kişinin tanıdığı yoldan da Allah'tan da korkmayacaksın. O gerçek Allah'ı tanıyor çünkü. Şimdi yirmi üç dakika kendisini tanıyan bir insanın tanıdığı Allah'la kendini tanımayan bir insanın tanıdığı Allah aynı olabilir mi?
Evet.
Suyun altında yirmi üç dakika durabilen bir insan diyor ki ben buysam eğer, ben böyle bir muhteşem bir makineysem, muhteşem bir yaratılışsamsa beni yaratan ne kadar daha muhteşemdir. Hı. Ama suyun altında bizim gibi üç dakika duran adamın e, düşünce de biraz dar olur, dar alanda olur.
Dar alanda.
Ehl-i Beyt Aleyhisselam budur. Bizi Allah'a götüren gerçek yoldur.
Allah Allah sizi Ehl-i Beyt yolundan ayırmasın.
Cümlemiz inşallah.
Ehl-i Beyt yolunu seçmek isteyenlere, tanımak isteyenlere çok güzel örnek verdiniz. Bizi izleyen kardeşlerimiz Ehl-i Beyt'i hiç duymamış, bu kelimeyi duymamış.
Evet.
Ehl-i Beyt yolunu takip etmek isteyenler, Ehl-i Beyt'i bulmak isteyenlere, Ehl-i Beyt'i iç içe yaşamak isteyenlere tavsiyeniz, mesajlarınız var mı?
Elbette vardır. Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın kapısını tan- tanımayanlar benim kendim de yani şimdi e, annem Şia benim, konuşurken anlatmıştım size.
Evet.
Babam Hanifi benim. Yani Sünni babam. Ama evimizin içinde Sünni gibi büyümedik biz. Ee, bundan e, on bir hiç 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 öyle şeyler olmadı.
Baba baskısı da olmadı tabii.
on bir on iki yıl evvel bizim de evlerimizde Muharrem ayı geldiği zaman televizyonumuzun üzerine iki ay kara çekilirdi yani. Hem de iki ay boyunca televizyon açılmazdı. Tabii ki bunlarla büyüdük ama evimizin içinde hiç Sünni gibi büyümedik biz. Ee, ben bundan Iğdır'da yaşadım.
Iğdır'da mı yaşadınız ya? Köylerde değil.
Evet, Iğdır'da yaşadım. Her şeyin içindeydik daha doğrusu. Ee, yani meclisleri görüyorduk falan.
Meclisleri görüyordunuz.
Pek fazla katılmasak da çocukluğumuzdan ama görüyorduk, biliyorduk neyin ne olduğunu.
Yine farkındaydınız yani.
Farkındaydık. Ee, ben e, bundan on küsur yıl evvel bir rastlantı bir Meşe'de gittim. Konuya geleceğim dediğiniz konuya da burası çok önemli.
Buyurun. Buyurun.
Meşe, kardeşimin e, İstanbul'da misafirleri gelmiş. Kardeşimle Meşe'de gitmek için. E, bana dedi ki ya ben yeni bir ortaklık kurdum dedi. Ben gidemeyeceğim. Misafirlerden de ayıp olmasın. Sen gider misin? Ben de dedim ki yani ben neye gideyim, ben adamlara ne anlatacağım veya ne? Ya dedi yalnız gitmesinler, beraber gidersiniz dedi. Ben e, Meşe'de ilk gittiğim zaman bilmiyorum da ama imamın üçü, herkes simsiyah giymiş bugünkü gibi benim üzerimdeki kara gibi. Ben de annemin ördüğü bir tane beyaz örme yelek var, onu üzerime giymişim. İçeriye gittim. Halinde şey diyor, ağlıyor, sızlıyor işte imamın üçü. Öyle denk geldi yani Muharrem ayı içerisinde gittik. O gün O gün orada gördüklerim, algılayamadıklarım daha doğrusu, içimdeki oluşturduğum merak, Iğdır'a geldikten sonra araştırmam, Allah rahmet etsin, e, rahmetli Kerbela Hüseyin Yalçın Üstad vardı.
Evet. Allah razı olsun.
Onun yazdığı bir şiiri burada bir e, meddahtan dinlemem, beni araştırmaya itti. Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ı araştırdım, araştırdım. Mazlumiyetin büyüklüğünü gördükçe ağlamaya başladım. Vicdanım kabul etmedi, ciğerim dayanmadı. Zaten e, Elesti Bezmi'nde hepimiz beraber bir yerde birlikte Allah'a söz verirken, Yüce Allah'a söz verirken imamımıza da söz vermişiz.
Evet.
Ben ona inanıp o gün söz verenlerin çoğusunun kayıp gezdiğine inananlardanım. Biz de onlardanız.
Allah muvaffak etsin inşallah.
Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ı tanımak isteyen dostlara da tavsiyem odur ki Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın e, sözlerini takip etsinler. Zaten e, Ehl-i Beyt Aleyhisselam'la alakalı bir söz duydukları zaman bunun e, Allah'ın Kur'an'ında da teyidini gördükleri zaman artık başka yere bakmalarına gerek kalmayacak. Bizleri yani insanları e, yüzyıllarca, bin dört yüz yıldır sırf Ehl-i Beyt Aleyhisselam'dan uzaklaştırabilmek için bir sürü kulp kuyruk takmışlar. Kitaplarımızı yakmışlar, mescitlerimizi yakmışlar, alimlerimizi öldürmüşler, e, şairlerimizi, şiirlerimizi yakmışlar. Ama şükürler olsun ki hak olan batmayacak.
İnşallah.
Öyle bakmak lazım ki bin dört yüz yıldır bunca zulüme karşı hak olan batmamış. Hala ışık gibi ortada. Ama bin dört yüz yıl evvel bu işi ortadan kaldırıp, bu mübarek işi ortadan kaldırıp kendi sonradan e, gelme şeylerini getirmek isteyenler bugün batıl oldular.
Evet.
Bir Filistin Savaşı, bir Gazze Savaşı en büyük kanıtlarından birisi. Bir buçuk milyar Müslüman sessiz kaldılar. Gene orada, e, fazla uzatmayayım sözü, gene orada gidip savaşan, şehit olanlar Allah'a çok şükür Labbeyke Hüseyin diyen gençler oldu. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı e, şeyle alakalı bir kısa da bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Şimdi biz e, inancımız gereği İmam Hüseyin'i tanımak, zalimin karşısında mazlumun yanında olmak. Doğru mu?
Evet.
Fakat İmam Hüseyin'i bir de anlamak var. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı anlamak da mazlum olan, zalim olanın soyundan bile gelse ona merhamet gösterebilmektir.
Evet.
Bu çok ağır bir konu. Delil olarak da buna gene Gazze Savaşı'nı gösteriyoruz. Biliyorsunuz Filistin, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın üç aylık yavrusunu elinde oklayan Hermele'nin memleketi.
Evet.
Normalinde evet orası, o bölge.
Orta Doğu.
Fakat bugün oradaki insanlara yardım eden, oradaki insanlar için gidip şehit olan kardeşlerimiz tabii. Bizim için Sünni, Şia yoktur.
Tabii ki.
Biz ikimiz, bizler kardeşten de öteyiz. Birbirimizin canıyız. Rehberimizin de söylediği gibi. Orada gidip şehit olanlar Aliyen Veliyullah diyenlerdir. Bu neyin şeyidir? Şey, mazlum olan zalimin soyundan bile gelse biz ona merhamet gösterebiliyorsak İmam Hüseyin'i anlamış, anlamışız demektir.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sevgili kardeşim, programımızın sonuna geliyoruz. O güzel şiirlerinden bir tane daha okuyalım istersen.
Evet. Şimdi bizim bu şairlik yolunda e, İran'da düzenlenen e, İmam Rıza Aleyhisselam konulu şiir yarışması var. Uluslararası festival.
Ne zaman oldu bu?
Bu iki yıl oluyor.
Evet.
Dünyanın her tarafından Türkçe şiir yazanların katıldığı bir festival. on sekizincisine de biz katıldık.
Meşhed'de mi oldu?
Yok, Urmiye şehrinde oldu. Bunu, bu e, festivalde de bundan e, bir on beş yıl falan evvel Iğdır'dan gene Kerbelai Hüseyin Yalçın emmimiz, Allah ruhunu şad eylesin, Ehl-i Beyt şairimiz.
Allah razı olsun.
O orada bir birincilik almış. Ondan sonra da biz orada gittik, bir beş yüz otuz yedi şairin içinde bir birincilik aldık. Bu şiirimizle aldık.
Maşallah.
Şiirimizin şöyle bir hikayesi var.
Yani bu kazandığınız
Şu, şu an e, okuyacağım size. E, bu şiiri e, Irak'taki üstadlarımızdan birisi beni aradı, dedi ki böyle böyle bir şiir festivali var. Senin de oraya bir şiir göndermeni istiyorum. Olur dedim. Hatta dedi Almanya'dan Arzu Çetinkaya bacımız var. Hacı Arzu Çetinkaya bacımız.
selam gönderelim.
Buradan ona çok çok selamlar olsun.
Eyvallah.
E, o da e, o, onun da yazmasını istiyorum dedi. Tamam dedim. Biz şiiri yazdık, yolladık. E, İran'a festivale gitti şiirimiz. O arada e, Irak'tan Türkiye'ye ayetullahlar e, geldiler. Burada misafir ettik. Bu gene bu binamızın açılışına gelmiştiler. Ahlul Beyt Vakfı'nın bu binasının açılışına gelmiştiler. Ee, ağayı burada misafir ettik. Kars'tan havaalanından ağayı yolcu edeceğiz. Gidecek.
Evet.
Gidecekler. Ağa beni çağır dedi. Şair gel. Gittim yanına. E, Ağa Sistani'nin eniştesi Ağa Şehristani.
Evet.
Şa- yanına çağır dedi. Şair gel. Cebinden bir tane yüzük çıkardı. Dedi bu yüzük senin. Ama yok.
Bu yüzük mü?
Bu, bu, e, bu da Irak'taki ağalarımızdan birinin bana şifa olsun diye gönderdiği hediyelerden.
Maşallah.
Dedi ki bu şiir sen, bu yüzük senin ama dedi bu yüzük e, Nalent dedi işittiler. E, İmam Hasan Asgari Aleyhisselam'ın mezarını bombaladıkları zaman o üzerinin patlayan mermerlerinden dedi. Biz dedi bunları dedi yolladık dedi İran Horasan'a, orada yüzük yaptırdık dedi. Bir tanesi de senin nasibinmiş.
Vay be. Duruyor mu?
Duruyor. Öyle deyince dedim ağacım bir dakika, telefonumu açtım. Dedim aa ben bundan dedim iki ay evvel bir şiir yazdım dedim, şeye yolladım festivale. Bir onun dedim girişine bir bakar mısın dedim. Ta hay hay dedi. Şiirin girişine bakar mısın? Dedim, Kehribar yüzüğünün gümüşü Horasan'dan, üstündeki kaşının sebebi Kerbela'dır. Şimdi İmam Hasan Askeri Aleyhisselam'ın biliyorsun e, mübarek mezarı Irak'ta.
Evet.
E, Horasan'da İran biliyorsun.
Evet.
Bizim iki ay evvel yazdığımız şiirin yüzüğü burada geldi parmağımıza takıldı.
Allah Allah.
Çok enteresan. Biz ağayı yolcu ettik. Ağa e, uçağına bindi gitti. Arabalarımıza bindik. Geriye gelirken İran'dan beni aradılar. Şiiriniz birinci oldu diye.
Vay.
Ya orada dedim daha pes dur, daha kehri var. Sen bir dakika dur dedim.
Evet.
O şiiri okuyacağım size.
Buyurun, buyurun.
Ee, Kehribar yüzüğünün gümüşü Horasan'da. Üstündeki kaşının sebebi Kerbela'dır.
Kaleminin levhayı, süzüşü Horasan'da, lütf ile yoğrulduğu turabı Kerbela'dır. Pak olana nişane başındaki halesi, aşığa yol gösteren hidayet meşalesi. Mecnun'un çöllerinde gülü nergiz lalesi, hayali düşü aynı serabı Kerbela'dır. Mecnun'un çöllerinde gülü nergiz lalesi, hayali düşü aynı serabı Kerbela'dır. Canandı şerhi düşen kainat tapusuna, Ebel Hasan yazılıp hacetler kapısına. Rıza demek mümkündür güzellik yapısına, hüzün dolu yüzünü nikabı Kerbela'dır. Rıza demek mümkündür güzellik yapısına, hüzün dolu yüzünü nikabı Kerbela'dır. Parlayan bir ışıktır semayı Horasan'da. Yeniden hayat buldu onda din de iman da. Kılavuzum sizsiniz benim iki cihanda. Aşk şehrinin düsturu, adabı Kerbela'dır. En evvelce açılan büyük aşk perdesine, gülün etri yayılıp yedi sema süsüne, İmam Rıza yazar destenin sekizine, Masume'nin kalbinin mihrabı Kerbela'dır. İmam Rıza yazar destenin sekizine, Masume'nin kalbinin mihrabı Kerbela'dır. Zalim güçlü olsa da ona boyun eğmeyen, velayet hırkasından başka hırka giymeyen, şehitlerin şahının leblerine değmeyen, ürək yakan Fırat'ın ol abı Kerbela'dır. Şehitlerin şahının leblerine değmeyen, ürək yakan Fırat'ın ol abı Kerbela'dır. Sen zamini ahusan, sensen şemsi Xorasan. Seninle hayat buldu, gelişti ilim irfan. Türbenle şeref buldu, mukaddes oldu İran. Biliriz ki Meşhed'in bir babı Kerbela'dır. Türbenle şeref buldu, mukaddes oldu İran. Biliriz ki Meşhed'in bir babı Kerbela'dır. Yani bir kapısı da Kerbela'dır Meşhed'in. Ələstidən şahidin Fatıma qoxan güller. Baxma bizə oxşuyur, bizi deməyən dillər. Mən sər, xoş kəhribaram, meyhanə əhli bilər. Dilimin zikri rəza, ərbabı Kerbeladır.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Allah ömrünüze bereket versin değerli kardeşim.
Cümlemizin inşallah.
Yüreğinize sağlık.
Allah sizden razı olsun.
Evet, programımızın sonuna geldik. Son olarak içinizdeki, yüreğinizdeki şiir seven kardeşlerimize, sizin yolunuzu takip edecek, şairliğe merak salmış kardeşlerimize son cümlenizle kapatalım inşallah.
Bıkmadan, usanmadan yazsınlar. Aman bu beğenilmez, aman bunu e, ya bundan şiir olmaz, öyle bir şey demesinler. Sadece yazsınlar. Ustalardan, usta bildiklerini, usta gördüğü kişilerden yardım alsınlar.
Ama yazsınlar. Ehl-i Beyt Aleyhisselam'a bin dört yüz yıldır herkes yazıyor. Binlerce, milyonlarca şair gelmiş. Hepsi yazmış. Dikkat ederseniz hiçbirisinin yazdığı birbirine benzemez.
Evet.
Böyle mübarek bir kapıya Ehl-i Beyt Aleyhisselam'a yazmak Hüseyin'i bir devrimdir desinler. Ve bu devrimi önce kendi işlerinde sonra da kendi dünyalarında yapsınlar, yazsınlar. Bu kapıya yazan zarar görmez. Faydasını görür inşallah. Biz de kendimizi bu kapının bir mucizesi olarak görüyoruz. Ee, Allah sizden razı olsun samimi muhabbetinizden dolayı.
Evet.
Dediğiniz gibi e, yani Ehl-i Beyt Aleyhisselam'a yazmak Hüseyin'i bir devrimdir demek herhalde yeterlidir. Bu söz yeterli olur.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah sizi muvaffak etsin.
Allah sizden de razı olsun cümlemiz inşallah.
Ehl-i Beyt yolundan ayırmasın Cenab-ı Hak.
İlahi amin inşallah.
Sağ olun.
Cümlemiz inşallah.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bu kısa söyleşimizin sonuna geldik. Bir sonraki programlarımızda görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Her saniye azalan bir ömrün aksine her nefeste artan bir imana sahip olmak ve
Hayatın Ekranı on dört T V'de bizi izleyebilirsiniz.
Sevgili Onlar T V izleyicilerimiz, lütfen bizi izlemeye devam edin.